üç on altı Şubat tarihleri arasında Bim mağazalarında yer alan aktüel ürünler. Nostaljik radyo iki yüz elli bir lira. Retro konsol beş yüz doksan dokuz lira. Aynalı makyaj masası üç yüz doksan dokuz lira. dört bölmeli safari saklama ünitesi üç yüz elli beş lira. Dekoratif ledli şömine iki yüz yirmi dört lira. Beyaz orta sehpa iki yüz yirmi dört lira. Duvar rafı yüz kırk dokuz lira. Dekoratif ışık yüz yetmiş dokuz lira. Dekoratif merdiven yüz on dokuz lira. Dekoratif ayna doksan sekiz lira. Petek üstü ısı yönlendirici seksen dokuz lira. Beyaz duvar rafı yetmiş dokuz lira. No Signal retro duvar saati elli dokuz lira. Retro fener yirmi dokuz doksan. Anahtar askılığı çeşitleri yirmi dokuz lira. Fotoğraf çerçevesi çeşitleri yirmi altı lira. Süper soft pijama takımı doksan dokuz lira. Lisanslı çocuk saatleri yüz altmış dokuz lira. Simli bere yirmi dokuz buçuk lira. Renk geçişli şal elli dokuz lira. İncili saç örgülü bere otuz iki buçuk lira. Renk geçişli pomponlu bere yirmi dokuz buçuk lira. Bere yirmi dokuz buçuk lira. Pomponlu bere otuz iki buçuk lira. Simli sepet örgü bere yirmi dört buçuk lira. Kol saati üç yüz doksan dokuz lira. Üç katlı kurutmalık üç yüz yirmi dokuz lira. Kapitone mont iki yüz altmış dokuz lira. Desenli tek kişilik yorgan yüz elli beş lira. İncili şal seksen dokuz lira. Yün yastık yüz kırk dokuz lira. Evrak ve laptop çantası yüz kırk dokuz lira. Yarım fermuarlı kapüşonlu sweatshirt iki yüz altmış dokuz lira. Yünlü erkek hırka yüz yirmi dokuz lira. Erkek yünlü kazak doksan dokuz lira. Çift kişilik yün yorgan dört yüz doksan dokuz lira. Tek kişilik yün yorgan dört yüz on dokuz lira. Desenli çift kişilik yorgan yüz seksen beş lira. Erkek kapüşonlu mont üç yüz doksan dokuz lira. Kaz ayağı desenli etek yüz doksan dokuz lira. Örme bomber ceket iki yüz kırk dokuz lira.
Kadife kimono takım iki yüz otuz dokuz lira. Gipeli kumaş kadın ev kıyafeti yüz kırk dokuz lira. Kaz ayağı desenli oversize ceket iki yüz kırk dokuz lira. Kaz ayağı desenli derili gömlek yüz doksan dokuz lira. Bulaşık makinesi tabletinin ellisi kırk dokuz buçuk lira. Yüzlü ıslak havlu on sekiz yetmiş beş. yirmili büyük boy çöp torbası on iki yetmiş beş. otuzlu orta boy çöp torbası on yetmiş beş. kırklı küçük boy çöp torbası yedi yetmiş beş. Oda spreyin bir litresi yirmi dört buçuk lira. Süzme sekiz yüz elli gram çiçek balı yetmiş bir buçuk lira. Süzme dört yüz altmış gram çam balı elli üç buçuk lira. Şekerin iki yüz otuz gramı yirmi dört buçuk lira. Çikolatalı kaplı Nuga Bar iki yüz kırk gram yirmi dört buçuk lira. iki yüz elli gram klasik margarin on yetmiş beş. bin gram dondurulmuş patates yirmi sekiz buçuk lira. üç kilo tam yağlı dost yoğurt altmış üç buçuk lira. beş litre su yedi yirmi beş. Karadut frenk üzüm aromalı maden suyunun altısı yirmi üç buçuk lira. iki yüz elli mililitre multivitaminli içecek beş yetmiş beş. beş yüz gram burgo kelebek makarna sekiz buçuk lira. beş yüz gram rigatoni kalem makarna sekiz buçuk lira. beş yüz gram spagetti sekiz buçuk lira. Onlu hamur kabartma tozu yedi yirmi beş. Puding on iki yetmiş beş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.